Mescit olduğuna dair bilgi geçiyor. Bu adam geldi, dedi ki mel imanu. İman nedir diye sordu. Kâle, Hazreti Peygamber buyurdu ki el imanu, iman şudur. En tu'mine billahi, Allah'a yani yegane, tek bir ilah iman edersin. Ve melaiketihi, meleklerine iman edersin. Ve bilikaihi, ve onunla buluşacağına, huzuruna çıkacağına. Men kâne yercu liqâ'a rabbihi, kim Rabbi ile buluşmayı umuyorsa felya'mel amelen salihan, salih amel yapsın. Ve lâ yüşrik bi'ibadeti rabbihi ahada, ve Rabbine kulluk etmekte asla şirk koşmasın dediği Cenab-ı Hakk'ın ayette geçen lika, Cenab-ı Hak'la buluşma. Lika'ul ahire, ahiret günü Cenab-ı Hakk'a varacağımız, döneceğimiz buluşma. Yani hayat ona dönüyor. Hesaba maliki yevmiddin. Bu da imanın bir şartı. Ve liqaihi ve bi rusulihi, ve rasullerine iman etmek. Ve tu'mine bil ba'thi, ve yeniden dirilmeye iman etmek diye Hazreti Peygamber imanı soran kimseye açıklamış. Kâle, o gelen adam demiş ki mel İslamu, peki İslam nedir? Kâle, Hazreti Peygamber buyurmuş ki el İslamu, İslam en ta'budallaha, Allah'a kulluk etmen, ve la tuşrika bihi şey'a, ve la tuşrika bihi, ve ona şirk koşmaman, ve tuqimas salata, ve namazı kılman, ve tuaddi zekatel mafrudata, ve farz olan zekatı yerine getirmen, ve tasuma ramadana, ve Ramazan orucunu tutmandır. Amel daha ziyade, amel boyutuyla bunları söylemiş. Kâle, adam demiş ki mel ihsanu, ihsan nedir? Kâle, bu kez Allah'ın Resulü buyurmuş ki en ta'budallaha, kulluk etmen, keenneke tarahu, onu görüyormuşçasına. İhsan da bir bakıma, yani ilki iman, akide, inanç boyutuyla, İslam amel boyutuyla, ihsan da amelin niteliği boyutuyla. Nasıl ibadet etmen? Keenneke terâh, sanki onu görüyormuşçasına. İhsandaki güzelliği, ameldeki niteliği, kaliteyi hissettiriyor. Keenneke terâh. Fe in lem tekun terâh, sen onu görmüyorsan dahi fe innehu yarak, o seni görüyor. Bu bilinç üzere ibadet etmen ihsandır.